Evet sevgili izleyicilerimiz, Adana siyasetinin akil insanı, siyaset bilimci, ekonomist Mahmut Korkmaz Bey, Adana'da olup bitenler, Türkiye siyaseti ve dünya siyasetini konuştuk efendim. Buyurun.
Şimdi gündemde ulusal siyasette bildiğin gibi varsa CHP, yoksa CHP. Dünya kaynıyor. Bak, dünya kaynıyor. Bir savaş konuşuluyor. Amerika ile Çin'in çatışması konuşuluyor. Rusya ile Ukrayna üzerinden müthiş bir çatışmalar. Ukrayna'na gitti şeyde Rus'ta 4500 kilometre girdi. Oradaki uçaklarını imha etti. Efendim işte teknoloji korkunç boyutlarda gelişme gösterdi. Türkiye savunma sanayinde müthiş gelişmeler var. Suriye'de devrim oldu, yeni bir yapılanma var. Böyle bir dünya içerisinde işte Gazze konusunda İsrail vahşice katliamını devam ettiriyor. Dünya insanlık tarihinin göremediği, göremeyeceği bir vahşet yaşanıyor. Bu arada Türkiye'de ne yaşanıyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin yapmış olduğu yolsuzluk, hırsızlık ve soygunluk yaşanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'deki genel grevi insanların çöp, çamur, pislik içerisinde hayattan bezdirilişi yaşanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde insanların birbirinin ayağını kaydırması yaşanıyor. İşte şehrimizde de olduğu gibi işte 2 sene geçti şeyden, seçimlerden. Seyhan Belediyesi'nde çalışma sıfır, Büyükşehir Belediyesi'nde çalışma sıfır, Çukurova Belediyesi'nde çalışma sıfır, Yüreğir Belediyesi'ndeki çalışma sıfır. Bir tek yapılan iş ve icraat yok. Bir tane doğru düzgün büyük proje yok. Adamlar konuşuyor. Ne konuşuyor? Hani bir ara şey diyordu ya, Özgür Özel genel başkan olmadan önce biz diyordu sıkıştığımız zaman Atatürk'le ilgili ifadeler kullanıyoruz. O ifadelerle salonu coşturuyoruz, büyük alkış alıyoruz. O bize yetiyor diyordu. Ama bu siyasette bize kazandırmaya yetmiyor diyordu. Ama şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı da bu, Özgür Özel'in yaptığı da bu, her şeyin yaptığı bu. Ne diyor mesela? Ekrem İmamoğlu ikinci Atatürk. Ekrem İmamoğlu yaşayan Atatürk. Ekrem İmamoğlu'nun göklerin 7 kat üstünde bulunan bir kahraman. Kahramanın yürüyüşü.
Demiyor ki oğlum bu Ekrem İmamoğlu ne yaptı, ne yaptı? Şimdi Ekrem İmamoğlu'nu satan, böyle serbest konudan konuya geçerek konuşma hakkım var ya, satanlar kimler? Kendi adamları, öz adamları, getirdiği adamlar, 3 sene, 5 sene, 10 sene beraber yediği içtiği adamlar. Niye satıyor? Kendini kurtarmak için satıyor. Benim diyor bu kadar param var, ben niye cezaevinde yatayım? Benim yerime Ekrem yatsın. Benim yerime falan yatsın. Oya Tekin yatsın. Veya şey yatsın, kocası yatsın. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar yatsın. Bir de şeye girenlere özellikle bu rüşvetli, üçkağıtçı, delme takma işleri girenler bundan ders alsınlar. Beraber içki masası kurduğunuz, beraber yediğiniz, içtiğiniz insanlar sizi rahatlıkla satabilir. Onlara güvenmeyin. Zamanda böyle bir zaman. Şimdi tekrardan ulusal gündem son hızla devam ediyor. Türkiye büyük bir mücadele veriyor. Dünya devleti konumunda çalışmalar yapıyor. Ama bizim muhalefetimiz ayakta uyuyor. Evet, Hindistan ve Pakistan arasındaki savaş sorduğum üzere niye 3 gün içerisinde bitti? Bir kere Hindistan'ın nüfusu 1,5 milyar. Çin'den daha fazla. Teknolojik olarak da epey gelişmiş özellikleri var. Nükleer silahları var. Pakistan'ın nüfusu diyelim ki 250 milyon. Hindistan teknoloji ve cihaz konusunda daha üstün gözüküyor. Ama savaş niye 3 günde bitti? Hindistan niye pes etti? Niye kenara çekildi? İşte bunun da Türkiye'nin parmağını bu konuda aramak lazım. Türkiye'nin geliştirdiği sistemleri karşı tarafın uçaklarının sinyal almasını engelleyici silah sistemlerini burada aramak lazım. Hani bir ara Doğu Akdeniz'de Fransız gemileri gelmişti de gemiler birden bütün sistemleri çöküp körelmişti ya. Ve gemiler Akdeniz'de başıboş geziyordu Leyla gibi. Aynı sistemi Türkiye'den giden uzmanlar ve silah savunma sistemleri aynısını Hindistan'a da uyguladı ve Hindistan pes etmek zorunda kaldı ve o sistemler içerisinde 5-6 tane uçaklarda düşünce dediler ki tamam biz savaşmaktan vazgeçtik. Evet, şimdi Kurban Bayramı yaklaşıyor Sakıp Bey.
Kurban Bayramı'ndan aslında şöyle kısaca bir girelim de zaten imkanı olanlar kesiyor. Kesenler de kesemeyenleri veya kesemeyenlerin içerisinde ihtiyacı olanları özellikle gözetirlerse kurban yerine kavuşmuş olur. Kurbanı kesip de eşle dostla kebap ve kavurma partisi yapanlara da teessüf etmek lazım. Yani öyle yapmasınlar.